Evliya İbrahim Çelebi'nin dediği gibi e, Ordu'nun, yani biraz araştırıp baktığım zaman Doğu illeriyle veya Doğu memleketiyle kıyaslama amacından dolayı anlatmaya çalışıyorum. Çok farklı bir topluluktur. Yani farklı bir milleti var. Herkesin evi ayrı, herkesin mezrada köy müdür, kasaba mıdır, mezra mıdır, ne olduğu hiç belli değildir. Dağ, taş, her yer ev var. Bu onların kendi e, hani e, yöresel bir has bir özelliğidir. Herkesin kendine göre. Yani bazen belki bir mertlik, cömertlik, birazcık diktatörlük benzer şeyler söyleniyorsa da bundan kaynaklanıyor. Çünkü bunlarda komşuluk münasebetleri olmadığından dolayıdır. Komşuluk münasebeti olmayınca işler bu şekil, herkes kendini korumak için kendine göre bir yol seçer. O yolda işte yürümeye başlar. Yani bu biraz birbirlerine karşı güvensizlikten dolayıdır birçoku. Yani kimseyi e, töhmet altında kalmasını istemiyorum. Biraz hırçınlıkları komşuluk münasebeti olmadığından dolayıdır. Burası da teleferiktir. Ordu'nun üç merkezine doğru aşağı iniyor. Ordu'nun bugün çok kuş bakışıyla çok güzel bir çekim yapacaktık ama hava çok sisli. Hava çok sisli olunca biraz işimiz zorlaşıyor. Mustafa abi de burada önümde gidiyor.
Mustafa abi bu şeyler nedir? Bunlar pazarlama
Şeyde dükkanlar da boş.
dükkanları. He.
Eskiden arabayla geçiliyordu. Şimdi hep yapmışlar.
He.
Ordu'nun Boztepe'si. Ordu ayağın altına bak gördün mü?
Evet. Bugün çok şahane bir e, yere geldik ama şansımıza havalar çok sisli, çok dumanlı olduğundan dolayı net çekim yapamıyoruz.
Sürekli çok sis var.
Başka bir günde gelmemiz de biraz artık imkanımız yok. Bugün ne çekebil çekebildiysek işte size Karadeniz.
Yok. Teleferiği burada.
Eh, işte size Karadeniz, işte Ordu. Bu şekilde size biraz yakında da çekim yapacağım ama önce bir şu şekilde çekelim. Teleferik şehrin merkezine kadar iniyor değil mi?
Evet. Evet.
Evet, Boztepe'de şehrin merkezine kadar küçük e, odalar da onlar da dükkan şu anda kapalı.
İyi var.
Pandemiden döneminden dolayı fazla gelen giden olmuyor.
Kış sezonunda.
Saat bir de evet iş sezonundan dolayı daha açılmamıştır. Önce Ordu merkez stadı var. Onu bir isterseniz bir görün. İki tane var. Bir tane stat da burada. He.
Bayağı bir sis var abi.
Çok sis çok. Hava sisli olmasaydı çok güzel olurdu. Evet, benim geçen gün e, çekim yapmış olduğum dağ burada gözüktü.
Şurası diyoruz. Evet.
Güzel bir şehir. Deniz kenarında. Bu şekil.
Evet, burası da Karadeniz. Ufuk çizgisi şu beyaz gördüğünüz yerdir.
Gel doğru gidelim.
Evet, şöyle bir yukarı doğru yavaş yavaş gidelim bakalım.
Ordu Boztepe'de.
Ordu Boztepe'de abim şöyle siz bu tarafa geçin.
Evet.
Ee, abim de alışveriş yaptık. Üç tane çanta aldık. Hediyelik çanta aldık.
Yöresel el sanatları.
Evet, yöresel, evet. Çok güzel.
Ordumuzun yöresel.
Buraya e, şunu herkes için bilsin. Bir yere gittiğiniz zaman en az da orada bir hatıra alın. Her gördüğünüzdeki hem oradaki insanlarla tanışmak amacıyla hem de ki oradaki gittiğinize dair bir elinize bir kanıt olarak bir hediye al, almış olun.
Evet. <laughs> Aynen.
Mutlaka alın. Her buraya gelenler de mutlaka bu A B'de de alışveriş yapsın.
<laughs> Sağ olun. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Oldu, sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Oldu.
İyi günleriniz olsun.
Hayırlı işler abi.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Allah razı olsun.
YouTube'da izle akşama. Mustafa Aksu Kayagil.
Heh. Mevlana'nın e, şey Konya'ya giderken Mevlana'ya ait bazı yine eşyalar falan aldım, getirdim. Karşı getirdim, tesbihler getirdim.
<laughs>
Çocuklara oyuncak falan getirdim. Hatırlanabilmek için bir yere gidişinizde alın. Ankara gitmiştim, orada da aldım. Eskişehir'e gitmiştim, aldım. Biraz hava düzelmiş gibi değil ama. Benim burada ordulu arkadaşlarım var. Arıyorum arıyorum, bir türlü cevap, telefona cevap vermiyorlar.
Kim o?
Memleketlerine gelmişim. Bana sahip çıkan olmuyor Mustafa abiden başka. İstanbul'da onlarla görüşürüm. Evet. Boztepe'de e, Ordu iç merkezine doğru teleferik. O da pandemiden dolayı şu anda çalışmıyor. Biz de binecektik. Çalışmadığından dolayı binemiyoruz.
Oldu. Bugünkü çekimimiz burada sonlandırıyoruz. Hava çok sisliydi, bir şey çekemiyoruz. Görüşmek üzere. Bu benim e, Ordu'ya geldiğimden bu yana dışarılarda. Şimdi burada da bir iki yudum su içeyim. Bu benim sekizinci çeşme oluyor. İçtiğim su. Bunları sayı olarak tutuyorum. Neden? Ee, her çeşmede su içiyorum. Ordu'nun bazı karakter özellikleri de bana da karakter özelliklerini taşımak için, bana da geçmesi için bazen e, bir söz vardı. Derler ki nerenin suyunu içerse oradaki e, halkın ve oradaki milletin, oradaki insanlığın e, huyunu ve karakterini özenirsin veyahut da onu çekmiş oluyorsun. Ben de o nedenden dolayı her gittiğim yerde <clears throat> her gittiğim yerde bir su içiyorum. Evet, burası Yoros. Değil. Boztepe. Biraz beklersek bir şey geçer. Ben şuraya kadar bir dur git döneyim.
He? Bu kadar zaten.
He.
İnşallah fazlası yok. Selamünaleyküm.
Boztepe'nin sonuna geldik ama Ordu'yu bir daha tekrar çekmek istiyorum.
İnşallah ömrümüz yeter.
O da biraz hava bulanıklıdır. Bir sis bir geçsin. O yüzden biraz oyalanmaya çalışıyoruz. Evet, Ordu'ya gelenler herkes bu tepeye çıkar. Kuş bakışıyla çok güzel bir manzarası var Ordu'ya bakmak çevre. Köy diye bir şey yoktur. Her dağ her yer ev. O nedenden dolayı ben köy diyemiyorum. Yani köylerine bakma aktı. Tümünü mezra olarak Ordu'nun mezraları. Geçiyor buralarda restoran. Boztepe köftecisi. Restoran var. Köpek var ileride, ben gideyim.
<laughs> Niye güldün? Köpek köpeğin yana gidiyor dedim. Bak orada bir tane daha var ya.
Ne bileyim onu.
Bunu görmediydin sen değil mi?
Çekiyor.
He. Burada bir şey yok. Yürüyüş yolu benzeri bir şeydir.
Ha. Hadi buradan gitmeye gerek yok.
Evet.
Ha.
İleride bir şey yok. Geçen gün ee, biraz kayıp olmuş değil de çok yanlış e, Yoruz Kent Ormanı'na gittim.
Yoruz Kent Ormanı.
Orada şu e, ikiz, ikiz kayaya benzeyen bir tepe var.
Kayalı.
O tepeye çıkmıştım.
Şimdi de Boztepe'deyiz.
Orada size çekim yapmıştım sizin için. Bugün de de e, Boztepe Dağı'na geldim. İkisi de birbirine karşı.
Boztepe dağı değil lan bu.
Ya tepe dağ ev. Biz dağ diyoruz. Biraz yüksek ile biz dağ diyoruz.
Sen Kürtsün değil mi?
Ben e, Kürdüm. Kürt olduğumdan dolayı bana her şey serbest. <laughs> Neden? Çünkü Kürtler bazı kesimler tarafından Kürtler cahil derler ya. Biz de onda yararlanmak istiyoruz hakkımızdan. Madem ki bize bir isim konduysa biz de o ismimize yararlanmak istiyoruz. He?
Ama sen sosyete Kürtsün.
E, işimize gelmediği zaman anlamıyoruz. İşimize geldiği zaman da zaten inat ediyoruz. <laughs> Evet. Ben bu dağa çıkmıştım. Oros neydi?
Yoruz.
Yoros Dağı.
Yoruz Kent Ormanı.
E, Yoros Kent Ormanı'na çıkmıştım. Ben bu çekimiyle öbür çekimi ikisini birleştirerek sizinle tekrar paylaştıracağım.
Hmm.
Şimdi de Boztepe'deyim. Çok güzel bir yerdeyiz ama hava...
Beni de çekiyor mu böyle?
Ha, şimdi seni de alıyorum. Ee, Karadeniz'de almışız. Çok güzel bir manzarası var. Keşke biraz hava daha net gösterseydi. Güzel bir çekim olurdu. Evet sevgili Ordulular, bunu izleyen herkes. Bir Kürt ta memleketini bırakıp gelmiş sizin memleketinin tanıtımı yapıyor. Değil mi? YouTube kanalında yapıyor. İnşallah bunu kimse <clears throat> yanlış yorumlamaz. Madem ki buraya kadar geldiysek sizin de kültürünüzde biraz yararlanmak istiyorum. He, ölümsüzleştiriyorum.
Ölümsüzleştiriyorum hayatı.
Bir daha buralara gelişim olur mu olmaz mı o nedenden dolayı en az da herkes elinde gelenin neyse kendi memleketini tanıtım için tanıtımı için yapması gerekiyor.
Mustafa abim de sağ olsun beni getirecek buralara de.
Mustafa abinin misafiriyim ben.
Konaklama altı yüz elli.
Evet.
Yeme içme. Açık büfe.
Evet.
Ne?
Dediği gibi buradaki misafirlere öyle davranıyorlarmış. <laughs>
Kaç para?
Onu şey, fiyat söyleme, müşteri müşteri kaçmasın. Fiyatını gizli tut. Belki bazı dostların olur.
Örtülü ödenek.
He. Örtülü ödenekte artık ne verebildiyse.